Festivalimize başlamadan önce İstiklal Marşımızı
Adıyaman'ın Gölbaşı ilçe Akçabel köyünde bu yıl ikinci İncir Festivali düzenlendi. Tertip Başkanlığını Reşit Karşıkara'nın yaptığı İncir Festivali geleneksel hale getirildi. Akçabel köyünde düzenlenen festivalde olarak düzenlenen İncir Festivali'nin ikincisi yapıldı. Adıyaman Tarım ve Orman İl Müdürü Nurettin Kıyas başta olmak üzere çok sayıda kamu ve sivil toplum kuruluşu temsilcisinin katıldığı etkinlik renkli görüntülere sahne oldu.
من عبادنا.
İncir hakkında bilgilendirme konuşmasını yaptığı etkinlikte incir yarışması düzenlendi. Yarışmacıların birbirinden lezzetli incirleri jüri üyelerinin beğenisine sunuldu.
Çok çok faydası var. İçinde magnezyum var.
Evet.
Yani içindeki özel liflerle kalp damarlarına da çok çok iyi geliyor. Yani düzenli bir şekilde incir tüketen bir insan kolay kolay ölmüyor ya.
Doğru söylüyor.
Yani diyorum bunların elinden incirleri alsak bunlar da patır patır ölse de biz de tadını satsak.
Doğru söylüyor.
Dereceye giren yarışmacılara hediye takdim edildi.
Öyle habersizce alıp giderken
Organizatör Başkanı Sayın Cumali.
Tiyatro gösterisi ve müzik ziyafetinin de yer aldığı etkinlikte konuşan Tertip Komitesi Başkanı Reşit Karşıkara, davete katılan misafirlere teşekkür etti.
Evet, ilkini iki bin on altı yılında gerçekleştirdik. iki bin on altı yılında yapmış olduğumuz e, festivalden sonra pandeminin araya girmesiyle birlikte ara vermek zorunda kaldık. Bu yıl ikincisini düzenledik. E, beklediğimizden güzel geçti. E, be-, biz şimdiden katılımcılara teşekkür ediyoruz. E, sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Basınımıza teşekkür ediyoruz. Bu manada, e, köyümüzde, e, incir üretimi artmakta. Zaten biraz önce, e, ilçe zira-, e, tarımdaki ziraat mühendisi arkadaşımızın da açıkladığı gibi ilçemizde en fazla rekoltenin olduğu köy, yer bizim köyümüz. O manada bizler, e, üreticilerin sayısının artması, incir, e, rekoltesinin artması yönünde çalışmalar yapıyoruz. Bu manada köylerimizle istişare halinde, halindeyiz. E, bugün il tarım müdürümüz de geldi programımıza. E, onlar da bizleri destekliyorlar. E, vatandaş memnun. E, biz iki bin on altı yılında ilk yapmış olduğumuz incir festivalinde, e, incir, e, beş kilo kaplarda satılmakta bizim burada. Kurutulmuş incir şeklinde mesela otuz beş lirayken şu anda iki bin yirmi ikide üç yüz elli T L. Bu manada biz, e, paketleme hususunda köylerimizle, e, fikir alışverişi içerisindeyiz. E, ayrıca kurutulmuş dışında farklı şekilde üretim yapmak için köylerimizle istişare halinde, halindeyiz. E, köyümüzü bu yönde bir dernekleştirerek, e, halkı bilinçlendirme yönünde gerekli çalışmalar yapacağız. Biz şimdiden bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Sizlere de basın olarak teşekkür ediyoruz.
Atlar, hevesler olacak şey miydi?
Bir hava sıcak, güneş tepede, bir soğuk kolanı alırım ya.
Ya koladan da aşağı inmiyor ha. Derine.